Ahmet Takan, 27 Temmuz 2021. Afganlıların Türkiye'deki konut aşkı! Uzun bayram tatili boyunca Türkiye'ye elini kolunu sallaya sallaya, akın akın gelen Afgan mültecileri seyrettik. Suriyeli sığınmacılar kanayan derin, kronikleşen bir yara, yıllardır yapılan yerinde uyarılar fayda etmiyor. Nasıl fayda etsin ki?.. Saray iktidarı ve küçük ortaklarının desteği ile uygulanan sistemli yıkım projesi bunun adı. Saray iktidarı, vatan topraklarının yabancılara satışında da dünya şampiyonu olmuştu. Yeniçağ Gazetesi'nin arşivine bakın, yıllarca bu konuda belgeleriyle uyarılar yaptık. Biz söyledik, biz dinledik. Saray iktidarı, yeni bir dünya rekoruna doğru gidiyor. Girin, bakın Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK verilerine. Türkiye'de, ev sahibi olmak isteyen yabancıların sayısı her geçen gün artıyor. Konut satışları yılın ilk yarısında, Ocak-Haziran 2021, %11,5 gerilerken, yabancılara yapılan satışlar yaklaşık %44 artış gösterdi. Haziran ayı itibarıyla satış rakamlarına bakıldığında geçen yılın aynı ayına kıyasla yabancılara yapılan konut satışlarındaki %185'lik artış dikkat çekiyor. Ne var bunda, demeyin. Eğer hala, Türkiye'ye döviz girsin de nasıl girerse, hangi yollardan girerse girsin, kafasındaysanız, o zaman, CHP İstanbul Milletvekili Erdoğan Toprak'ın değerlendirme raporundan şu satırları okumanızı öneririm. Haziran ayı konut satış istatistiklerinde yabancıların Türkiye'deki konut alımlarında ciddi yükselişler olması dikkat çekerken, döviz kurlarındaki yükseliş ve TL'nin değer kaybı nedeniyle yabancılar açısından konut fiyatlarının düşük kalması önemli bir etken. Beklentiler yıl sonuna kadar yabancılara yapılan konut satışları toplamının 50 bin ve üzerine çıkarak rekor seviyeye gelmesi. TÜİK'in Haziran 2021 konut satış verilerine göre, Ocak-Haziran döneminde toplam konut satışları %11,5 azalırken, yabancıya satışlardaki %44 artışla birlikte ilk 6 ayda yabancıların satın aldığı konut sayısı 20.488 oldu. İktidar 2013 yılında başlattığı uygulama ile 1 milyon dolar ve üzerinde tutarlarda gayrimenkul satın alan yabancılara Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı verilmesini kararlaştırmıştı. 1 milyon dolarlık tutarın yüksek bulunması nedeniyle fazla ilgi görmeyen vatandaşlık karşılığı gayrimenkul satışları, 2018 yılında tutarın 250 bin dolar olarak belirlenip dörtte bire düşürülmesiyle yabancıların konut alımları da hızlanmaya başladı. Bunun yanı sıra 2015'ten bu yana dolar kuru 3 TL 5 kuruştan 8 TL 5 kuruşa çıkarak, TL karşısında yaklaşık %200 değer kazandı. Euro, 4 TL'den 10 TL düzeyine yaklaşarak %250 değer kazandı.
TL'nin de aynı düzeyde değer kaybetmesi ellerindeki dövizle Türkiye'de hem ev sahibi hem de vatandaş olmayı hedefleyen yabancıların konut alımlarına olan ilgisini artırdı. Yüksek enflasyon, buna paralel olarak artan konut fiyatları ve yükselen konut kredisi faizleri Türk vatandaşlarının konut sahibi olmasını zorlaştırırken, gerek büyük şehirlerde gerekse yazlık bölgelerde yabancılar açısından dövizle konut sahibi olmak kolaylaştı. Özellikle döviz birikimlerini gayrimenkulde değerlendirmek isteyen yabancılar açısından birkaç yıl önce 1 milyon dolar ya da euronun TL karşılığı bugün 2 ila 2,5 katına çıkınca, birkaç yıl önce aynı parayla bir konut alabilirken şimdi aynı dövizle iki konut birden satın alma imkanına sahip oldular. Damat Berat Albayrak'ın ünlü repliği ile devam edelim. Sırf ilginizi daha çok çekebilmek adına. Haziran ayında Türkiye'den en çok konut satın alan ülke vatandaşları arasında Iraklılar uzun süreden bu yana olduğu gibi ilk sırada yer aldı. Haziran ayında Irak vatandaşları Türkiye'den 773 konut satın aldı. Irak vatandaşlarını sırasıyla 683 konut ile İran, 300 konut ile Rusya Federasyonu, 250 konut ile Afganistan ve 192 konut ile Almanya vatandaşları izledi. 2013 yılında başlayan vatandaşlık karşılığı yabancılara konut satışları 8 yılda 220 bin oldu. Diğer yandan Türkiye genelinde konut satışları Haziran ayında geçen yılın aynı ayına göre %29,1 azalarak 134.731'e gerilerken, Ocak-Haziran dönemi 6 ayda ülke geneli konut satışları toplamı ise geçen yılın ilk yarısına kıyasla %11,5 azalarak 552.810'a geriledi. Salgın nedeniyle konut satışlarında 16 aydan bu yana beklenen performans yakalanamıyor. Bu da konut stoklarının artmasına ve enflasyonla birlikte konut fiyatlarının yükselmesine neden oluyor. Eurostat verilerine göre son bir yılda Avrupa'da %32'lik artışla konut fiyatlarının en çok arttığı ülke Türkiye oldu. AB ortalaması ise %6,1 olarak hesaplandı. İktidarın dönem dönem kamu bankalarına yaptırdığı kısa süreli düşük faizli konut kredisi kampanyaları ise konut inşaat sektörünün sıkıntılı tablosuna çözüm olmaktan oldukça uzak. İflas ve konkordatoların en çok yaşandığı sektörlerin başında da inşaat konut sektörü geliyor. Eğer bu satırlarda fotoğrafı önünüze konulan acı tabloyu görmekte zorluk çekiyorsanız, çok basit bir soru, onu sorun kendi kendinize. Afganistan'dan akın akın mülteci Türkiye sokulurken Afganistan vatandaşları Türkiye'de en çok konut satın alanlar listesinde nasıl başa güreşebiliyor?
Bir yerlerde, Kıbrıs'ı satışa çıkaran, yes be annem, cilere rastlarsanız bir zahmet soru verin. Bu ne yaman çelişki be annem değil mi diye. Bakalım ne cevap alacaksınız. Ulu Tanrı, tüm şehitlerimizle birlikte Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşlarına rahmet etsin. Nur içinde yatsınlar. Mekanları cennet olsun.